Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu 2024 Taksim 1.645.476 ihale kayıt numaralı çeşitli tip ve özelliklerde araç kiralanması hizmet alımı işi. İhalemize teklif veren istekli sayısı 6, sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli İsa Araç Kiralama Hizmetleri Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci sıradaki istekli Eminel Temizlik Bilgisayar İnşaat Taşımacılık Turizm Yemekçilik Unlu Mamulleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü sıradaki istekli Aydoğanlar Otomotiv Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Dördüncü sıradaki istekli Mesut Dursun. Beşinci sıradaki istekli Bilgecan İnşaat Nakliyat Temizlik Taahhüt İşleri Gıda Maddeleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Altıncı sıradaki istekli Tunç Kurumsal Hizmetler Ticaret Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti 137 milyon 649 bin 92 Türk Lirası. İhaleyi EKAP üzerinden değerlendirmesini yapacağız. Birinci sıradaki istekli İsa Araç Kiralama Hizmetleri Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. 243 milyon 455 bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 243 milyon 455 bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 7 milyon 303 bin 650 Türk Lirası. İstekli elektronik geçici teminat sunmamış. Nakit olarak 1 TL'lik geçici teminat girdisi bilgisi sunulmuş. Muhasebe kayıtlarımızdan kontrol edeceğiz. İkinci sıradaki istekli Eminel Temizlik Bilgisayar İnşaat Taşımacılık Turizm Yemekçilik Unlu Mamuller Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. 132 milyon 860 bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 132 milyon 860 bin Türk Lirası.
İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 3 milyon 985 bin 800 Türk Lirası. İstekli elektronik geçici teminat sunmamış. 1 TL'lik nakit olarak yatırıldığına dair bilgi girişi var. Muhasebe kayıtlarından kontrol edilecektir. Üçüncü sıradaki istekli Aydoğanlar Otomotiv Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. 129 milyon 921 bin 750 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 129 milyon 921 bin 750 Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 3 milyon 897 bin 652 Türk Lirası 50 kuruş. İstekli 3 milyon 950 bin TL tutarında 10.04.2025 tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Dördüncü sıradaki istekli Mesut Dursun. Teklifini açıyoruz. 235 milyon 60 bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 235 milyon 60 bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 7 milyon 51 bin 800 Türk Lirası. İstekli elektronik geçici teminat sunmamış. 6 milyon TL tutarında nakit olarak yatırıldığına dair bilgi girişi var. Muhasebe kayıtlarından kontrolü yapılacaktır. Beşinci sıradaki istekli Bilgecan İnşaat Nakliyat Temizlik Taahhüt Gıda Maddeleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. 192 milyon 749 bin 200 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 192 milyon 749 bin 200 Türk Lirası.
İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 5 milyon 782 bin 476 Türk Lirası. İstekli elektronik geçici teminat sunmamış. 1 TL'lik geçici teminat yatırıldığına dair bilgi girişi var. Muhasebe kayıtlarından kontrol edilecektir. 6. sıradaki son istekli Tunç Kurumsal Hizmetler Ticaret Limited Şirketi. 102 milyon 565 bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum, 102 milyon 565 bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 3 milyon 76 bin 950 Türk Lirası. İstekli elektronik geçici teminat sunmamış. 1 TL'lik nakit olarak teminat yatırıldığına dair bilgi girişi var. Muhasebe kayıtlarından kontrol edilecektir. Gerekli değerlendirme komisyonunca tamamlandıktan sonra kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden isteklilere bildirilecektir.